Hazırsak bütün gece pazarlarımızı açıyoruz. Şak bir koyduk. Bir turuncu, iki tane yeşil, üç tane pembe, hiç fena değil. Yeşillerle başlayalım. Dıdıdın, dıdıdın, dıdıdın. Prizma Phantom. Benim pek hoşuma gitmiyor bu açıkçası. Böyle bir silahın var olduğunu bile bilmiyordum. Çok kötü. Rezillik. Bir koydum. Oğlum böyle bir operatör gerçekten yaptınız mı ya? yüzde on beş indirim, bir de bin beş yüz dokuz V P. Siz çıldırmışsınız. Bir koydum. Allah belanı versin ya. Vallahi billahi. Zorla bela okutturuyorsun bana. Versen adam akıllı bir şey versene. Kara borsa Marshall alınır mı? Alınmaz hocam. Bu alınmaz. Bu bildiğin C S'deki Scout ördek lan bu. Ördeği bize kara borsa Marshall diye yediriyorlar. Valorant sen var ya.
He, aynen aynen.
Açıyorum. Açıyorum. Bakmayacağım lan. Allah senin belanı versin. Tüh. Çıkacak gece pazarına diğer çarlara geçelim. Gece pazarının çirkinliği halis mi ya? Bak beni şimdi var ya çıldırtacak, yemin ederim. Bak gelenlere bak. Bir tane sarı yok ya. Vur abi. Bu ne amına koyayım? Viran çorbası. Bu Friends böyle bir skin olduğunu bilmediğime yemin edebilirim ya. Bu ne abi? Kaplan Spectre. Daha saçma ne gelecek? Dur bakalım bir saniye. Al işte. Aç.
Ya sabır amına koyayım.
Daha kötü ne çıkabilir dedikçe daha kötü şeyler geliyor ya. Üstelik bir de pembe mor bu ya. Allah razı olsun yani, bunu verebildin. Neymiş bu? Özel harekat Phantom. Ne yüzde? Evet. Geldik üçüncü hesabın gece pazarına. Tıkladım. Bu ne oğlum ya? Her renkten bir tane var. Mavilerle başlayayım. Flash aç. Saçma sapan bir silah. Yeşillerle devam edelim. Bir boka benzemiyor. Allah'ım bu ne, kaplan seti yapıyorum sanki ya. Soldaki pembeye vuruyorum. Diyecektim, sağa vurdum. Sonucu sağa gideyim. Ulu Pençe Ghost yani fena değil, fena değil. Vurdum. Sihirpunk Spectre. Çok kötü ya, kötü. Ve yüzde yirmi indirim de az.
Asil balta. yüzde yirmi altı indirimle alınır mı? Yani tartışma sorusu bu. Söyleyin, alınır mı alınmaz mı bilmiyorum. Geçelim diğer şara. Bakalım gece pazarı nasıl? Yani, yani dört tane pembe güzel. Güzel şeyler bekliyorum açıkçası. Yeşille başlayacağım. Senin kafanı. Tövbe estağfurullah. Evet, olur diyelim. Olur diyelim. En sağdakine vuruyorum. Gaya'nın intikamı varsa hiç fena değil. Hiç fena değil. Süper. Sen bu kim amına? Tövbe, tövbe estağfurullah. Baba bu Go bir serisi, Go iki, Go üç bu saçma sapan silahları kim yapıyor ya?
Senin kafanı sikeyim.
Ya tasarımcılar birazcık. Neyse. Bunu da açalım. Nebula Şerif bak. Allah'ını seversen çıkana bak. Bak çıldırırsın. Bir de bin üç yüz otuz iki V P. Hadi lan senden güzel bir şeyler çıksın. Bak ümidim var senden. Elimi koyacağım. Görmeyeceğim ama. Ben şu an görmüyorum elimi koyduğum için. Yavaştan çekeceğim. Haydi bismillah. yüzde otuz dört indirim. Fatih Kılıç geldi. Yani indirim hiç fena değil aslında. Alınabilir.